Salih alimlere dil uzatılmaz. Peygamber Efendimiz, diğer bazı peygamberler gibi, kavimlerine genel bir beddua etmemiş ama muayyen günahları işleyenleri lanetlemiştir. Mesela birkaçı şöyledir. Lutilere Allah lanet etsin. Beyheki. Paraya tapana lanet olsun. Tirmizi. Bid'at çıkarana lanet olsun. Darekutni. Eshabıma sövene lanet olsun. Hakim. Doğruyu bildiği halde susana lanet olsun. Deylemi. Ayrıca isim söyleyerek beddua ettikleri de vardır. Bir tanesi şöyledir. Ebu Leheb'in oğlu Uteybe, Tebbet suresi gelince Resulullah Efendimiz'e hakaret etti. Resulullah çok üzülüp, "Ya Rabbi, buna bir canavar musallat et" dedi. Ebu Leheb'in oğlu Uteybe, Şam'a giderken bir gece bir aslan gelip uyuyan arkadaşlarını koklayıp bıraktı, sıra Uteybe'ye gelince onu parçaladı. Mirati Kainat. Taberani'de rivayet ediliyor ki, iki kişi Hazreti Hamza hakkında aşağılayıcı bir şiir okuduklarından cehenneme gitmeleri için Resulullah beddua ediyor. Peygamber Efendimiz beddua etmezdi sanarak, hadis kitaplarındaki beddua bildiren böyle bir hadis-i şerife şüpheyle bakmak, din düşmanlarını sevindirmek olur. O zaman İmam-ı Taberani'ye de itimat kalmaz. Zaten din düşmanlarının bütün derdi de bu. Alimleri ve hadisleri yıkarsak, Kur'an'ı yıkmak daha kolay olur diyorlar. O iki kişi, Hicri 8. yılda Müslüman olmuştu. Hazreti Hamza ise bundan 4 yıl önce şehit oldu. Yani o zaman o iki kişi Müslüman değildi. O dua, Müslümanlara yaptıkları zararlardan ve sevgili amcası Hazreti Hamza'ya dil uzattıklarından dolayı yapılmıştı. Mekke'nin fethinde Resulullah Efendimiz herkesi affetti. Yalnız 10 kişinin isimlerini söyleyip bunları görünce hemen öldürün buyurdu. Bu 10 kişiden biri olan Vahşi bin Harp, Mekke'den uzaklara kaçtı. Daha sonra pişman olup Medine'de mescide gelip, "Ya Resulallah, bir kimse Allah'a ve Resulüne düşmanlık yapsa, en kötü, en çirkin günah işlese, sonra pişman olup iman etse, bunun cezası nedir?" dedi. Resulullah Efendimiz, pişman olup iman eden affolur, bizim kardeşimiz olur buyurdu. Ya Resulallah, iman ettim, pişman oldum, ben Vahşiyim dedi.
Peygamber Efendimiz Vahşi adını işitince sevgili amcası Hazreti Hamza'nın parçalanmış hali gözü önüne geldi. Ağlamaya başlayıp, git seni gözüm görmesin buyurdu. Vahşi öldürüleceğini anlayıp dışarı çıkarken Cebrail aleyhisselam gelip, ey Habibim, bütün ömrünü puta tapmakla, kullarımı bana düşman etmeye uğraşmakla geçiren bir kafir, bir kelime-i tevhid okuyunca ben onu affediyorum. Sen amcanı öldürdü diye Vahşi'yi niçin affetmiyorsun? O pişman oldu, şimdi sana inandı. Ben affettim, sen de affet mealindeki ilahi emri bildirdi. Herkes öldürün emrini bekliyordu. Resulullah Efendimiz, kardeşinizi çağırınız buyurdu. Kardeş sözünü işitince saygıyla çağırdılar. Resulullah Efendimiz affolduğu müjdesini verip, fakat seni görünce dayanamıyor, üzülüyorum, bana görünme buyurdu. Hazreti Vahşi, Resulullah'ı üzmemek için bir daha yanına gelmedi. Mahcup, başı önünde yaşadı. Kurtubi, Suyuti, Taberi. Sorgusuz sualsiz öldürülmesi gereken bir kafir, Müslüman olunca, onun hakkındaki nefret, merhamete dönüşüyor. Sahabilik şerefine kavuşuyor. Günahları sevaba çevriliyor. Bir ayeti kerime meali. Tevbe edip iman eden ve salih amel işleyenlerin günahlarını sevaplara çeviririm. Allah çok affedici ve çok esirgeyicidir. Furkan Suresi 70. ayeti. Bu ayet Hazreti Vahşi için indi. Hadika. Salih alimler tevazu sahibiydi. Salih alim demek, kibirden uzak, ilim, ihlas ve tevazu sahibi insan demektir. İmam-ı Gazali Hazretleri, her salih alim gibi tevazu sahibiydi. Hadiste birikiminin az olduğunu bildirmiş. Bunun yüzünden o hadis ilminde zayıftı, sahihle uydurma hadisi birbirinden ayıramazdı. Onun eserlerine güvenilmez, çünkü eserlerini bu uydurma hadisler üzerine bina etmiştir demek caiz olmaz. Salih alim, bidat ehli gibi kibirli değildi. Her biri bir tevazu abidesiydi. Mesela ikinci binin müceddidi İmam-ı Rabbani Hazretleri birçok mektubunda kendisini en aşağı köle, fakir, aciz birisi olarak bildirir. Hocasına bir mektubunda diyor ki, bu köleniz gaflet uykusuna dalmıştır. Yüzü siyahtır, kusurları çoktur, huysuzdur. Şimdi biz İmam Rabbani gaflet uykusundadır, yüzü karadır, kusurları çok biridir diyebilir miyiz?
Yine İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, kusurlarım pek çok. İyi anlıyorum ki sağ omzumdaki melek 20 seneden beri yazacak bir iyilik bulamamıştır. Allahü Teala biliyor ki bu sözü gösteriş olarak söylemiyorum. İçimden geleni söylüyorum. Yine iyi anlıyorum ki Frank kafiri kendimden kat kat daha iyidir. Yine iyi anlıyorum ki hatalarla, kusurlarla çevrilmişim ve günahlarımın altında ezilmişim. Yaptığım ibadetleri, iyilikleri sol omzumdaki melek yazsa yeridir. Sol omzumdaki melek hep yazmaktadır. Sağ omzumdaki ise işsiz, boş durmaktadır. Sağdaki amel defterim bomboştur. Soldaki ise dolu ve simsiyah olmuş. Ümidim yalnız Allah'ın rahmetindedir. Ancak onun mağfiretine sığınıyorum. Allahümme mağfiretüke evsa'u min zunubi ve rahmetüke erca indi min ameli. Yani Ya Rabbi, senin mağfiretin benim günahlarımdan daha geniştir. Rahmetinse amelimden daha ümit vericidir duasını kendime tam uygun görüyorum. Şaşılacak şeydir ki yüksek derecelerde durmadan gelen feyizler, nimetler bu kusurları görmeye yardım ediyorlar. Ayıpları görmek kuvvetini artırıyorlar. Ucb, yani kendini beğenmek yerine aşağılık gösteriyorlar. Yüksek yerde tevazu, aşağı gönüllülük yolunu açıyorlar. Bu an içinde hem vilayetin, evliyalığın en yüksek derecesini ihsan ediyorlar, hem de kendini kusurlu görmeyi sağlıyorlar. Ne kadar çok yükselirse kendini o kadar çok aşağı görüyor. Çok yükselmek kendini çok aşağı görmeye sebep oluyor. Yabancılar buna ister inansın, ister inanmasınlar. Bidat ehli aynı zamanda tasavvufa yabancı insan demektir. Şimdi biz İmam-ı Rabbani Hazretleri haşa Frank kafirinden daha aşağıdır diyebilir miyiz? Tasavvuftan haberi olmayanlar bu inceliği anlayamazlar. İmam-ı Malik Hazretleri fıkıh öğrenmeyip tasavvufla uğraşan dinden çıkar, zındık olur. Fıkıh öğrenip tasavvuftan haberi olmayan bidat sahibi olur. Her ikisini edinen hakikate varır buyurdu. Merecül Bahreyn. İmam-ı Şafii Hazretleri okuduğu bir şeyi kolay kolay unutmazdı. Buna rağmen benim hafızam zayıf derdi. Belki İmam-ı Azam'a göre zayıf olduğunu söylüyordur, belki de Resulullah Efendimiz'e göre söylüyordur. Niyetini bilemeyiz. Ama bizzat kendisi söyledi diye hafızası zayıftı diyemeyiz. Resulullah Efendimiz bile ben de beşerim, ben de yanılabilirim buyuruyor. Haşa o da yanılabildiği için ona güvenilmez denir mi hiç? İmam-ı Gazali Hazretlerinin Resulullah Efendimizin söylediği bütün hadisleri bilmesine imkan yoktur. Hatta Eshab-ı Kiram'dan da hepsini bilen yoktur. Bildiğim azdır demek, bütün hadisleri bilemem demektir. Uydurmayla sahihi ayıramam demek değildir.
Alimlere olan itimadı sarsmak. Selman Rüşdi'nin şeytan rivayetleri diye bildirdiği Garanik olayı gerçek midir değil midir? Elbette bu olay onun anlattığı gibi değildir. Ama işin gerçeğini de bilmek gerekir. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarında bu olay var ama onun anlattığı tarzda değildir. Garanik olayını bildiren ehl-i sünnet alimlerine bu olayı bahane ederek Resulullah'a iftira edilmiş ve Kur'an'ı yaralamışlardır denilemez. Resulullah'a en büyük iftirayı yapan ve Kur'an-ı Kerim'i yaralayan kimse, bırakın ehl-i sünnet alimi olmayı Müslüman bile olamaz. Haşa, Peygamber Efendimizin varisleri olan ehl-i sünnet alimleri Resulullah Efendimiz'e en büyük iftirayı yapabiliyorsa, Kur'an-ı Kerim'i yaralayabiliyorsa, artık onlara nasıl itimat edilir? Ortada din diye bir şey kalır mı? Biz hadis-i şeriflere ve hadis-i şerifleri bildiren alimlere inanmayıp da kime inanacağız? Allahü Teala bilmiyorsanız alimlere sorun buyurmuyor mu? Resulullah Efendimiz alimler benim varisimdir buyurmuyor mu? Bu varislere suizannın büyük vebali vardır. Şimdi Garanik olayının iç yüzünü öğrenelim. Ehl-i sünnet alimlerinin en büyüklerinden birisi olan İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Ahmet Faruki Hazretleri, Faydalı İlimler Hazinesi mektubatında buyuruyor ki, çok kimsenin bildiği gibi bir gün Seyyidül Beşer aleyhi ve ala alihi ve eshabis salatu ve selam eshabıyla oturuyordu. Kureyş'in ileri gelenleri ve kafirlerin şefleri oradaydılar. Seyyidül Beşer onlara Necm suresini okudu. Onların putlarını anlatan ayet-i kerimeye gelince, melun şeytan putları öven birkaç sözü o serverin sözüne ekledi. Dinleyenler bunları da o serverin sözü sandılar. Orada bulunan kafirler, Muhammed bizimle barış yaptı, putlarımızı övdü dediler. Oradaki Müslümanlar da buna şaşırıp kaldılar. O server, ne oluyorsunuz diye sordu. Eshab-ı kiram, siz okurken bu sözler de araya karıştı dediler. Hemen Cebrail-i Emin vahiy getirdi. O sözleri şeytanın karıştırdığını, bütün peygamberlerin sözlerine de karıştırmış olduğunu bildirdi. Allahü Teala o sözleri ayet-i kerime arasından çıkardı. Kendi kelamını sapasağlam yaptı. Bu olayın Kur'an-ı Kerim'i yaralamakla ne ilgisi vardır? Bu olayda Resulullah'a iftira neresinde? Allahü Teala kitabına şeytanın sözünü sokar mı hiç? Şeytanın araya laf soktuğunu duymaması gayet normal. Allah bildirmedikçe her şeyden haberdar olamaz.
Ayşe validemize iftira ettiklerinde günlerce üzüldü. Ayet gelince Resulullah Efendimiz gerçeği öğrendi. Resulullah gaybı bilir demek küfürdür. Gaybı ancak Allah bilir. Ama birçok gaybı Habibine elbette bildirmiştir. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu olayı bildirdiği için en büyük iftirayı yapıp Kur'an-ı Kerim'i mi yaraladı? Evet denirse o zaman Allahü Teala elbette Resulullah'ın varislerine yapılan bu çirkin iftiranın hesabını müfterilerden soracaktır. Bidat ehli şu batıl mantıkla hareket eder. Memeli hayvanlar uçmaz, yarasa memeli hayvandır, o halde yarasa da uçmaz. Birinci önerme yanlış olduğu için netice de yanlış olmuştur. Ehl-i sünnet alimi uydurma hadis nakleder. Ebu Hanife ehl-i sünnet alimidir, o halde o da uydurma hadis nakleder. Yine birinci önerme yanlış, netice de yanlış olmuştur. Resulullah'ın varislerine güvensizlik. Mezhepsizlik demek, Resulullah Efendimizin varisleri olan alimlere düşmanlık demektir. Suizan ve iftira demektir. Hadis-i şerifte alim Allah'ın güvendiği kimsedir, Resulullah'ın varisidir buyruluyor. Kendisine güvenilmeyip dil uzatılan Hadika'nın sahibi kimdir? Hadika'nın sahibi Abdülgani Nablusi Hazretleridir. Fıkıh, tefsir, hadis ve tasavvufta çok derin alimdi. 100'den fazla değerli kitap yazdı. Hadika kitabı İmam-ı Birgivi'nin Tarikat-i Muhammediyesi'nin şerhidir. Allah'ın güvendiği ve Resulullah'ın varisi olan böyle bir alim, kitabına tetkik etmeden rastgele bir hadis alır mı? İmam-ı Gazali Hazretlerine yapılan gaflet ve ihmallik iftirası bu zata da yapılıyor. Mezhepsiz Şevkani, Beydavi tefsirinde uydurma hadis olduğunu söylüyor. Zahir ve batın ilimlerinde kamil dört mezhebin inceliklerini iyi bilen, derin alim, veli-i kamil, Arif-i Billah Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyuruyor ki, Beydavi tefsir ilminde en büyük makama yükselmiştir. Her meslekte senettir. Her mezhepte öndedir. Her düşüncede rehberdir. Her fende mahir, her usulde bürhan, önceki ve sonraki alimlere göre sağlam, kuvvetli ve yüksektir. Böyle derin bir alimin tefsirinde mevdu hadis var demek, dinde derin bir uçurum açmaktır. Böyle sözleri söyleyenin dili, inananın kalbi, dinleyenin kulakları tutuşsa yeridir. Acaba bu büyük ilim sahibi mevdu hadisleri sahihlerinden ayıramaz mıydı?
Yoksa hadis uyduracak kadar ve böyle yapanlar için Resulullah'ın bildirdiği ağır cezalara aldırış etmeyecek kadar Allah korkusu yok muydu? Hadis ilminde müçtehit bir alim, bir alimin sahih dediği bir hadise mevdu diyebilir. Bu, Resulullah böyle söylemedi demek değildir. Bu hadis benim usulüme göre hadis değil, uydurmadır. Fakat başka müçtehide göre sahih olabilir demektir. Farklı içtihatlar da aynen böyledir. Hadis-i şerifte alim içtihadında hata ederse bir, isabet ederse iki sevap alır buyuruldu. İçtihat, içtihatla nakzedilemez ve ehl-i sünnet aliminin kitabında uydurma hadis var denilemez. Evliya ile eşkıya kıyas edilmez. Sual: İbn Teymiyeciler, felsefecilerin naslarla çatışan akli delilleri onları tekfirden kurtarmadığı halde, tasavvuf ehlinin naslarla çatışan keşifleri onları nasıl küfürden kurtarabiliyor diyerek, İbn Arabi Hazretleri gibi bazı evliyayı tekfire yelteniyorlar. Bu mukayese doğru olur mu? Cevap: Doğru olmaz. Mukayesenin doğru olması için müşterek benzerliklerin olması lazımdır. Dostla düşman mukayese edilmez. Mesela Allahü Teala kafirler için ölü buyuruyor. Kafirle mümin, yani ölüyle diri mukayese edilir mi? Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, kafirler sağır, dilsiz, kör oldukları için doğru yola gelmezler. Bekara Suresi 18. ayeti. Körle gören, yani kafirle mümin, karanlıkla aydınlık, yani batılla hak, gölgeyle sıcak, yani cennetle cehennem bir olmaz. Dirilerle ölüler de bir olmaz. Fatır Suresi 19. ayeti. Yunan felsefecileri kafirdir. Tasavvuf ehli ise Allah'ın dostu, evliyasıdır. Evliya ile kafir hiç mukayese edilir mi? Firavun da ben tanrıyım dedi. Hallacı Mansur Hazretleri de. Biri kafirdi, biri Müslüman. Müslümanınkini tevil etmek gerekir. Namaz kılan ve dinin her emrini yerine getiren bir Müslüman bir şey söylemişse, bunun tevilini aramak gerekir. Yunan felsefecileri, kainat Allah gibi ezeli ve ebedidir. Allah cüzi olan şeyleri bilmez, cismani, bedeni bir haşır yoktur gibi birçok düşünceleri yüzünden kafir oluyorlar. İslam filozofu denilen kimseler de böyle düşünüyorlarsa onlar da aynı hükme girer.
İmam-ı Gazali Hazretleri böyle düşünen din adamlarının da aynı hükme girdiğini El-Münkız, Tehafüt ve İlcam'da bildiriyor. Kainatı ezeli ve ebedi bilen felsefecilerin küfre düştüklerini bildirdikleri için İmam-ı Gazali ve İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi Resulullah'ın varisleri olan büyük alimlere felsefeciler tarafından dil uzatılıyor. İbn Rüşd, felsefecileri savunmak için İmam-ı Gazali Hazretlerini tenkit eden bir kitap bile yazmıştır. Felsefeci ve İbn Teymiyeci bir genç, El-Gazali'nin uydurma hadisler üzerine bina ettiği bütün hükümler sapıklıktır. Bu bakımdan onun eserlerini okuyan sapıtır demişti. İmam-ı Gazali Hazretlerini sevmeyenlerin daha çok felsefecilerle İbn Teymiyeciler olduğu görülmektedir. Ne maksatla olursa olsun o büyük zatı kötülemek asla caiz değildir. Çünkü büyük alim İbn Hacer-i Mekki Hazretleri, İmam-ı Gazali'nin yazılarında kusur bulan ya hasetçidir veya zındıktır buyuruyor. İbn Abidin Hazretleri buyuruyor ki, İmam-ı Gazali zamanının Hüccetül İslam'ı ve alimlerin en üstünüydü. Ona dil uzatan kimse cahillerin en cahili, fasıkların en kötüsüdür. Katip Çelebi de diyor ki, bütün din kitapları yok olsa İmam-ı Gazali'nin kitapları bu boşluğu doldurabilir. Hatta onun İhya kitabı bile kafi gelir. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri de İmam-ı Gazali'nin İhya kitabı bütün alimlerce doğru ve yüksektir. Bir gayrimüslim severek yapraklarını çevirirse Müslüman olmakla şereflenir buyuruyor. Tefsir, hadis, fıkıh, tarih, ahlak ve tıp hakkında 300'den fazla eseri olan İmam-ı Suyuti Hazretleri, Tembihül Gabi kitabında İbn Arabi'nin büyüklüğünü vesikalarla ispat etmektedir. Cinlere de fetva veren Ebu Suud Efendi, İbn Arabi'ye dil uzatılamaz diye fetva vermiştir. Fıkıh, tefsir, hadis ve tasavvufta çok derin alim olan Abdülgani Nablusi Hazretleri, İbn Arabi gibi büyük bir evliyaya dil uzatanın cahil ve gafil olduğunu, bunların başında İbn Teymiye'nin geldiğini bildirmektedir. Hadika. Tefsir, fıkıh, tasavvuf, tarih, nahv ve tıp üzerinde çok kitap yazan, Arif-i Billah ve Kutb-i Zaman olan İmam-ı Şarani Hazretleri buyuruyor ki, İbn Teymiye tasavvufu inkar eder, evliyaya dil uzatır. Böyle kitapları okumaktan, yırtıcı hayvandan kaçar gibi kaçmalıdır. İbn Teymiye ve onun yolunda giden sapıklar, İbn Arabi Hazretlerine kafir demişlerse de, alimler, arifler onun büyük bir veli olduğunu bildirmiştir. Kibriti Ahmer, El-Yevakit, Tabakat.